Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlerden kurabiye yapıyoruz. Başlayalım Seda. İlk önce hangisini katayım?
İlk önce bir tane yumurtayı yoğurma kabımıza kıralım.
Tamam. Nasıl kırıyorum? Buraya mı?
Evet, oraya vur. Evet.
Arkadaşlar bir tane üstten kek yapısında çok sert kırmıştım. İçine bir kabuk bile katmadım. Bunda
Şimdi de getir, göster kameraya. Şimdi hiçbir tane yok. Evet, onun üstüne 125 gram margarinimizi ekleyelim.
evet. Bak nasıl açsam. Tamam. Asılıyor değil mi Seda?
Evet.
Hop. Şimdi şuradan basıyorum.
Onu da at içine.
Şimdi
Şimdi yarım su bardağı sıvı yağını da ekle.
hepsini.
Evet.
Şimdi
Tamam. Şimdi 1 su bardağı nişasta, 1 su bardağı da pudra şekerini ekleyelim.
nişasta bu mu?
Evet.
Oo belli.
Şimdi pudra şekerini.
Bu mu?
Evet. Şimdi bunları güzelce bir karıştırmaya başla.
Nasıl karıştırsam?
Elinle.
Tamam. Çiğ köfte yoğurar gibi. Bak söyle. Evet arkadaşlar, şimdi yoğuruyorum. Biraz sonra ne katıyoruz?
Şimdi margarin içinde eriyince azar azar 3 su bardağına yakın unumuzu ilave edeceğiz.
Sıkalım arkadaşlar şimdi Seda, değil mi?
Evet, hadi. İyicene karıştır. Margarinimiz biraz sert olabilir çünkü marketten yeni aldık.
Evet. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bir gram bile dökülmedi. Evet arkadaşlar, margarini erittim. Şimdi bakın arkadaşlar, yılbaşılı, kelebekli, tavşanlı, kalpli. Su neydi, çiçek miydi?
Evet.
Tamam, sonra ayı sıkkı var. Hepsi var.
Evet, şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Sen yoğur.
Tamam.
Karıştır. Güzelce karıştırmaya devam et. Tamam, biraz daha ekleyelim. Tamam.
Şimdi güzel bir hamur elde et.
Tamam. Ama benim
Eline yapışıyor mu şu an?
Evet söyle.
Hadi kenarlarından da al. Bak kenarlarında unlar var.
Söylemiyor.
Hayır, şuradakiler. Hı, karıştır. Biliyorsun sen ya, yaparsın hadi.
Güveniyor musun bana?
Evet, ben sana her zaman güveniyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir şey olsa bir kere halan şey yapmıştı mor. Şimdi de mavi yapıyoruz değil mi Seda?
Evet, mavi gıda boyası katacağız. Ama hamuru ikiye ayırıp yarısı mavi olacak, yarısı da kakaolu olacak.
Evet. Bunu katayım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Seda şimdi kakaomu katıyorum. Bir yanı bir yanı.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu Mehmet ikiye ayırdı. Yarısına kakao ilave ediyor.
Şöyle yavaş yavaş hepsine gelmesin.
Yeterli.
Abo, çok değil mi şunları?
Birazcık çok oldu gibi.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu yarısına da mavi gıda boyası katacağız.
Ben asamadım da.
Sen bunu karıştır şimdi.
Bunu mu?
Hı hı. Evet.
Seda bunu ne yapacağız?
Ona da gıda boyasını katacağız. Mavi yapacağız. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi buna geçelim. Buna da gıda boyasını birazcık dökelim.
Ben katabilir miyim?
Çok güzel oluyor gibi.
Evet, ben katabilir miyim biraz da? Bu kadar.
Kat biraz daha sen.
Hepsine mi? Tamam.
Yeter. Çok katma. Şimdi hadi bunu da karıştır.
Bunu mu?
Hı hı. Acaba nasıl bir şey olacak bu? Merak ediyor musun?
Sok.
Çok güzel bir mavisi var arkadaşlar. Muhteşem oluyor.
Evet.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? Şuradakini alayım. Sera heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ne yaptım? Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aynen. Mavisini ilk defa deniyoruz.
Evet.
Önceden kırmızı denedik ama şimdi
Az önce söylediğim gibi bir kere alan mor yapmıştı.
evet mordu.
Aynen. Ama mavi, bakalım sanki mavi daha güzel olsak gibi gözüküyor.
Gösterelim. Sanki bunun rengi daha güzel.
Aynen. Arkadaşlar hamurlarım hazır. Şimdi alalım biraz şöyle. Biraz şöyle yuvarlayalım şöyle. Değil mi Sera? Tamam, şimdi yoğuruyoruz. Oturalım. Şimdi Sera, ilk önce sen hangisini yapayım?
Bence en güzeli hangisi?
Yere düştü. Ha. Tamam. Arkadaşlar hamurlarım oldu. Şimdi şundan biraz alalım şöyle soğuk. Değil mi Seda?
Evet. Ceviz büyüklüğünde olacak.
Oldu mu Seda bu kadar?
Bakayım. Tamam, yeterli.
Tamam. Şimdi böyle bastırıyorum.
Bastır. Çok bastırma.
Yeter mi?
Yeter. Şimdi hadi.
Sen ilk önce hangisini yapayım?
Şimdi ilk önce çiçek yap.
Tamam. Arkadaşlar biraz da büyük olması gerek olmaz.
Evet.
Şöyle alalım.
Hamuru büyük al ya, korkma.
Aynen. Yeter değil mi?
Tamam, şimdi hadi yuvarla onları.
Yuvarlamayı unuttum. Yuvarlayayım Seda.
Yuvarla çünkü çok güzel olsun.
Hı.
Şimdi aşağıda misafirlerimiz de var arkadaşlar.
Evet.
Mehmet onlar için hazırlık yapıyor.
Evet. Hem YouTube çekmek için hem de onlara hazırlık yapmak için.
Evet.
Oldu mu Seda?
Oldu.
Oo. Şunları yanlarından alayım.
Onu geri içine koy. Hamurun yanına kat onları. Tamam. Çok güzel oldu. Kat bakalım şimdi tepsiye.
Şimdi ben bundan başlayalım mı?
Bir de bu kakaoların üzerine çikolata gezdireceğiz.
Şimdi şundan sonra.
Şimdi de mavi yap.
Yuvarla yuvarla top yap.
Oldu mu?
Bu bildiğin yumurta oldu. <laughs> Tamam oldu. Şimdi hadi bastır eline.
Sera yalnız bu çok yumuşak oldu.
Şimdi bence bunu ayıcık yapsana.
Tamam. Tam yetti. Aa, basakları ama yok.
Biraz daha büyük yap o zaman.
Şuraya sınır değil mi Sera?
Hı hı.
Şuraya da sınır koyayım.
<laughs> Öyle olur mu be Mehmet?
Tamam.
Hadi bastır.
Bu sanki binin ayısı var ya.
Ona mı benzedi?
Aynen. Bini bilen yorumlara yazsın. Bir tane adamın adı Bin. Çok sakası değil mi Seda?
Evet, onu izliyoruz. Hadi şimdi kat onu tepsiye.
Evet. Buraya katalım.
Çok güzel oldu.
Mavileri buraya. Şimdi de. Evet arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimizi yaptık. Şunu gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı ne yaptık?
Çok güzel ayıcığımız oldu arkadaşlar. Enfes kurabiyelerimiz oldu gerçekten.
Fırından
Çok güzel görünüyorlar.
birisi mutlu, birisi mutsuz yaptık.
Şu mutsuz. Bu da mutlu. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimiz fırına girecek.
Ama bunlar evet. Şimdi mesela.
Evet.
Tamam. Ben götüreyim.
Hadi götürelim.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimiz pişti. Çok sıcak olduğu için yiyemiyorum. Kusura bakmayın. Üstüm kirli. Sonra duş alırsam. Şimdi arkadaşlar kurabiyelerimiz soğudu mu yiyeceğiz arkadaşlar, değil mi Seda?
Evet arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi videoyu kapatıyoruz.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Lütfen. Bay bay.